Selamun aleyküm sevgili dostlarım. Evet, bir kamera kaydı yapacağız size şimdi. Bugünkü balık avımız çok güzel. Herkese hayırlı günler diliyorum. Herkesin işi gücü rast gelsin. Bugün biraz bir deneme, yeni bir deneme yapacağım. Şöyle. Yok. Efendim, sevgili dostum Muharrem abimle beraber geldik. Muharrem abi işte avlanıyoruz. Teknedeyiz. 35 kulaçtayız. Balık da çok güzel de vuruyor yani. Allah var şimdi. İnkar etmenin bir alemi yok.
Mercanlar güzel.
Evet, mercanlar çok güzel abicim. Şu çantayı yeniden ayarlayacağız. Şöyle. Evet. Olmadı. Aferin. Güle güle.
Götür balığı götür.
Şimdi Muharrem abi balık çekiyor. Çeksin bakalım. Şöyle tutayım size. Evet. Çekiyor şimdi. Benim rat burada. Benim rat burada. Şimdilik yere yeni attım. Benim de balıklarım güzel. Evet. Balık da çok güzel geliyor. Benimki de vuruyor. Bakın. Bakın nasıl vuruyor. Şimdi ben çekeyim. Ben de çekeceğim şimdi. Balık geldi. Evet, bakın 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 bakın. Kaldır şöyle Muharrem abi biraz yukarıya kaldır. Bak bak yavrulara bakın yavrulara. Kızıl bu. Bunlar kızıl gonca. <laughs> Şimdi de ben çekeceğim sevgili dostlarım. Şimdi evet. Evet dostlarım. Şimdi de ben çekiyorum. Evet, bir bakayım önce var mı? Oo, benimki de güzel. Güzel dostlarım, benimki de güzel. Şimdi görürsünüz, ben de çekiyorum balığımı. Allah'tan bir manı çıkmazsa. Bizimki de güzel.
Biraz derin. Evet. Yaklaşık 50 metreden balık çekiyoruz. Bakın siftah ettik. Barbun geldi barbun. Muharrem abi bak. Muharrem abi bak barbunlar geldi barbunlar.
Oo. İyi.
Bak bak barbunlar geldi. Muharrem abi barbunlar geldi. Hay aslanım benim aslanım aslanım aslanım.
He.
Barbunlar da geldi barbunlar da. Bana Deniz'in bana 15 tane borcu var biliyorsun değil mi Muharrem abi?
Bak. Evet.
Barbun borcu birini gönderdi.
Birini verdi.
Evet birini gönderdi barbun borcumuzun. Evet bu bizim şey bu kızıl gonca. Şey kırmızı mercan.
Antenli mercan.
Antenli mercan. Bunlar şeyden gelme. Kızıldeniz'den gelme. Bizim buranın Akdeniz'in balığı değil bu artık her yerde çıkmaya başladı. Dostlar. Evet. Şimdi yemlerimizi takıyoruz. Yavruyu da suya atıyoruz. Ondan sonra da şöyle hop görün. Görüyorsunuz değil mi dostlarım? Şöyle ha. Ah ah. Çok keyifli bir iştir. Zevkli bir iştir. Çok. Şimdi oh. En sondakine takayım bak hep yemleri yemişler. İki balık çektik ama dört tane de yem yedirdik. Gene keremine şükür. Haydi bakalım attım ağzına gitti bazına hoppa. Güle güle. Gidiyor dostlarım şimdi şu anda yavru. Ellerimizi silelim. Havlumuz da var. Unutmayın ki havlumuz her şeyimiz var.
Araya, onu araya sok. Şey.
Bakarım sorun değil.
Hı.
Evet. Heh.
Hı.
Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi çayımız da var. Bakın. Çayımız da var abi. Çayımızı da içiyoruz. Oh! Bastırdık yavruya. Akıyor şelale gibi. Bak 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 bak. Oh! Dünyanın en büyük zevki Allah Rabbim kurban olduğum Allah herkese nasip eylesin. Zevke bak zevke. Oh! Oh! Bak milyarlar versem şunu yapamazsın milyarlar. Oh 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 oh. Haydi bütün dostlar hayırlı günler diliyorum saatinize. Saatinize, sağlıklı günlerinize. Oh! Dostlarım şunu bir ayarlama yapayım dostlarım şöyle. Şöyle biraz. Ha bu ne oldu lan daha aşağı inerken vurmuş bu be.
Vurmuş mu?
He ya.
Kolyoz olmasın?
Vallahi bilmiyorum abi. Oy oy oy.
Kolyoz olabilir.
Dostlarım bunu da çekeyim bir kayıt yapayım da. Ondan
Kolyoz olabilir.
sonra artık bakarız duruma. Daha inerkenden vurdu yavru.
Bırakmadın değil mi? Şöyle bir kaldırayım bakayım. Yok. Bırakmış. Bırakmış Muharrem abi.
Vallahi mı?
He ya.
Sana oyun yapmış o.
Bana çifte telli yaptın namussuz. Size biraz da martıları göstereyim mi martıları? Bak bunlar bizim dostumuz. Bak bak kardeşlerime bak. Kardeş. Gel bakayım gel. Dur bir yem atayım. Gel bakayım gel hadi gel. Gel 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 kuş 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 kuş. Aslanlarım benim, aslanlarım benim. Aslanlarım benim. Bak bak bak. Bunlar da bizim arkadaşlarımız. Hoppa. Gitti sıfıra. Evet. Bak. Memniye yem verirsen geliyorlar. Yem vermezsen gidiyorlar.
Vay.
Gidiyorlar. Şimdi gene yerinize koyuyorum sizi. Şöyle. Haydi bakalım. Bunu niye çok gitti? Şimdi tekrardan bunu bir sarma yapacağız. Ay ay ay. İpimiz azaldığı için. Şşt, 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 şşt. Ananı avradını senin mi? Tamam tamam. Tamam hadi bakayım. Şöyle. Ha. Ah ah. Dostlarım. Şuna da bakalım bir dostlarım.
Aa, şey gidiyor.
Hani he ama dur dur dur. Bakın arkadaşlar deniz anasına bakın. Bakın bakın. Bak deniz anasını görüyor musunuz? Bak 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 bak. Bunlardan kıyamet gibi var. Kıyamet gibi. Bak geliyor bak geliyor bak. Deniz anası bak. Bak geliyor bak. Bak. Görüyorsunuz değil mi dostlarım? Bakın. Bakın deniz anası bunlar bakın. Bakın. Bak böyle kıyamet gibi var. Kıyamet. Yani insanı yiyecekler neredeyse. Biz korkuyoruz artık arkadaşlar. Kamera kaydı yaptım. Bir de son olarak balıkları göstereyim şöyle size. Ah, maşallah maşallah her maşallah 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 maşallah. Oh. Bunlar da Muharrem Bey'in balıkları. Evet. Yeter artık değil mi dostlar? Hadi bakalım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Muharrem abi bir el salla bakalım şöyle. Hadi. Hadi öpüyorum. Hepinizi öpüyorum. Hayırlı dostlar, hayırlı günler. Hepinize Allah bol rızk, bol sıhhat versin.